Ali binalarla ilgili araştırma yaparken yüksek katlı binalarda şekildeki gibi tabanın daha geniş dizayn edilmesi dikkatini çekmiştir. Buna göre durum ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir. Binanın ağırlığa karşı dayanıklılığının artması için yapılmış bir dizayndır. Tamamen estetik amaçlı bir dizayndır. Binada daha az cam kullanılması için yapılmış bir dizayndır diyoruz. Şimdi burada binanın ağırlığa karşı dayanıklılığının artması için yapılmış bir dizayn olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü maddeler, cisimler büyütüldüklerinde e, kesit alanları karesel olarak, hacimleri ise küp şeklinde artar. Eğer biz e, kesit alanının bu hacme dayanmasını istiyorsak hacmi azaltmamız gerekiyor. Dolayısıyla aşağı kısmını daha geniş yapıp yukarıya doğru inceltirsek hacmi küçültmüş, kesit alanının ise buna dayanıklı hale gelmesini sağlamış oluruz. Dolayısıyla e, birinci seçenek, e, birinci yargı doğrudur. Şimdi tamamen estetik amaçlı bir dizayndır. Estetik bir amaç güdülmüş olabilir ama e, temel amaç kesinlikle bu değildir. İki yanlıştır. Binada daha az cam kullanılması için yapılmış bir dizayndır. Şimdi genellikle bu tip binaları yapan insanlar e, alanı maksimum derecede kullanmak isterler. Dolayısıyla binanın giderek küçülmesi alanın da küçülmesi anlamına gelir. Burada cam tasarrufu yapmak e, çok da mantıklı bir seçenek olmayacaktır. Dolayısıyla üçüncü yargımız da yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız bir olacak.